Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine PES oynuyoruz. Bugünkü üçüncü videom herhalde, evet. Bugünkü ikinci PES videom oldu. Arkadaşlar hemen başlasın. Yine PES oynuyoruz ve Madrid gelmiş. Ama bizim rakibimiz ya. Arkadaşlar Barcelona'yı kim yenebilir? Yani düşünün bir siz de şey yapın. Neyse hemen maçımız başladı. İnşallah güzel geçer. Bir dakika abisi. Sesimi kıstım birazcık, evet. <laughs> Bunu da arkadaşım için yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşımın yaşı yaşı yaşı. Tamam şimdi olsun. Şöyle. Ben ne nefes nefese kaldım. Evet arkadaşlar şimdi oradan topumuzu alıyoruz. Ee, evet. O topu ben alabilir miyim? Bak böyle şeyleri severim ben. Ama sabah oynadım da altı sıfır yenmiştim. Aga ne yaptım ben ya. Vallahi acımam yok ha bazen. Bazen değil her zaman. Bazen acıyorum ya yani. Bazen üzülüyorum, o yüzden şey yapıyorum arkadaşlar siz de. Neyse. Arkadaşlar bu arada takım gücüm iki bin iki yüz yetmiş iki. Şu anki rakibimin gücü iki bin dokuz yüz diyorum. iki bin sekiz yüz doksan iki. Yani on iki benden bayağı fazla yani altı yüz falan bas, bas fazla. Ama bakalım kim yenecek şimdi, dur ben yani bir dakika. Abi ah, zaten belli oluyor arkadaşlar, bayağı bir pas atıyor adam. Bak topu hep alıyor benden ya. Abi git de baskıya basıyoruz yani. Neden gitmiyorsun? Heh. Aferin. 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 Heh. Hadi. Vur. Sonunda be. Adam. Adam vuruyor, gol oluyor ya. Ya oğlum sen de şu hareketi yapma. Şu ne abi? Bu ne ya? Ne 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 oluyor? Yani çay mı karıştırıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben anlamadım ya. Neyse olsun yani. Bu da böyle bir deliymiş demek. Ama gol atıyor yani adam. Attı mı atıyor yani. Tamam. Şöyle e, pasımızı attık. E, evet. E, senin kafana tüküreyim ben ya. Kafasını getirdi oraya, atamadım düzgün pas. Bir şey söyleyeceğim. Pro bir oyuncu olsaydı oradan oraya pas atmazdı. Yani böyle yapardı. Offside verirdi. <laughs> Abi ya. Hadi oğlum hadi. Arkadaşlar bu arada lan oğlum ha. Arkadaşlar bu arada yani PES videoları gerçekten güzel oluyor. O yüzden çekiyorum. Bir keresinde eskiden bir futbol oyunu çekmiştim. O çok komik olmuş ya. O futbol oyunu çok kötü arkadaşlar. Artık PES oynuyorum. Lan bırakın beni ya.
Şimdi bir de bir avantajı daha olabilir.
Kaleciyle gidiyorum lan, gol atacağım. Şaka yaptım.
Trabzonspor gibi takımlara kaç oyuncu gönderiyor?
Hiç riske atar mıyım ben durumu?
Onları
Lan. Heh. Baksana abi adam iyi. Yani karakterleri falan iyi. Alabiliyor hemen benden topu ama bizde de böyle bir şey var kardeşim. Hadi bakayım. Dur şimdi. Oğlum hemen öyle öyle de değil yani ha, yeter. Lan. Oha adam bu arada çok şanslı arkadaşlar adam. Ama kalecisi lop diye yedi golü vallahi hiç şey yapma yani. Tamam. Aferin. Vur ara pasını vurdu ve gol olmadı. Biliyorum zaten. Tıp, tı, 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 tı. Abi üf be, üf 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 üf. Şöyle gol arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, videoda çok soluk konuştuğum farkına vardım. Soluk ne demek lan? O renkleri dönür abi ben diye. Tamam olsun arkadaşlar, şimdi biraz canlanalım. Kendi düştü vallahi, kendi düştü yani, ben hiçbir şey yapmadım. Evet alayım ben o topu, sağ ol. Allah alamadım ya, teşekkür etmeyeyim. Teşekkür etmeyeyim. Videodan izleyeceğim oraya geçtim, teşekkür etmeyeyim dedim. Ya Allah. Ya ben de kendime bazen gerçekten yani anlayamıyorum. Kendimi bile anlayamıyorum bazen yani. Abi onu yeseydin zaten sen bırakırdın kaleciliği yani. Onu yeseydin bıraksaydın kaleciliği. Tamam. iki sıfır ilk yarı, ilk yarımız bitti. İkinci yarıya başlayalım. Başlayalım. Şöyle bir dakika abi. Mobizen Studio'yu. Mobizen Studio, Studio. Aynı şey gibi oldu. Adam modemi söktü götürüyor. <laughs> Abi ne alaka ya? Al şu topu ya. Oğlum alın şu topu ya. Alın şu topu ya. Heh, aferin. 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 <laughs> Sadece dedim, dedim, dediğim, dediğim tek şey şuydu. Aferin. Abi ne alaka vallahi. Abi çıkın şuna. Lan bir çıkın. Sen Jovektik gidiyordu ya, siz ne ne şeyle boş şey yapıyoruz. Üf. O gol olsaydı var ya. Hiçbir şey olmazdı. O gol olsaydı gol olurdu arkadaşlar yani. Sadece öyle yani. Çünkü onu atanlar var yani, ben niye şey yapıyorum ki. Ronaldo olsaydı atmıştı onu mesela. Allah. Aa, Ronaldo atar Messi bakar arkadaşlar, bunu sakın unutmayın. Yani oğlum Ronaldo varken Messi kim ne? Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar ben de Ronaldo'cuyum yani, Allah Allah yani. Ronaldo'cuyum.
Yani mesela topa vurana kadar gol yerken Ronaldo yani öyle bitti. Evet arkadaşlar bu kadar da yani ne, ne işe yaparız. Hem adamıyla hem dürüstlüğüyle hem oynayışıyla hem saygısıyla Ronaldo diyoruz. Niye böyle saçmaladım ben acaba? Tamam. Şimdi arkadaşlar beni boş verin siz. Ben böyle akşam akşam bir deli deli oluyorum. Vallahi böyle video çekerken lan oğlum alayım ben o topu. Eee, verin. <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten bakın benim bu yaptığım hareketleri neden biliyor musunuz? İzleyici kasmak için, abone artması için. Çünkü böyle komik hareketler... O neydi lan? Böyle komik hareketler yapınca herkes seviyor, bakıyor ki yani bu beni güldürüyor bayağı, bayağı bir gülüyorum yani böyle. Yani oluyor, o yüzden herkes abone oluyor yani, benim amacım bu. Şakasını yapıyorum yani, siz de yanlış anlamayın her şeyi. Tamam. Abi hadi artık. Seni. Az önceki nasıl gol olmadı lan? <laughs> Tamam. Hiç komik değildi bu ya, artık öyle de espri olmaz yani. Espri espri yapın Allah Allah yani. yani. Tamam. Vur. Vurdu. Çok güzel vurdu arkadaşlar. Ve gol oldu. Hayır. Hayır. Allah atamadım. Oblak. Oblak. Ana ben bu adamı biliyorum. Böyle bir kaleci vardı evet. Ana. Oblak'ı biliyorum ben ya. O kaleciyi biliyorum ha. O adamı biliyorum yani. Kaleciydi de yani oyun. Vallahi çok gerçekçi oyun ha. Helal olsun. Oyunu iyice G T A'ya özel. Ben kendim kaydım. Tamam farkındayım. Ben o şey penaltı diyecektim de yok alakası yok. Ben kendim kaydım orada. Topa kaya bastım yanlışlıkla ben. Farkında olmadan topa kaydım. Ondan sonra topa kaymış oldum. Ya ne abi kendi düştü. Ya bir donu bir şey kirlendi diye bize şey atıyor ya. Allah Allah biraz giymesene o zaman. Allah Allah ya. Siyah giyseydin ya Allah Allah. Bir donu kirlendi sadece. Allah Allah ya. Allah'ım yarabbim. He attım bak. Benim kalecim sen kim sandın benim kalecim oğlum? Oğlum düzgün pas atın Allah rızası için. Pas atamıyorsun hatta ya. Pas öğrenmemiş ki bizimkiler. Abi hadi. Hadi. Artı bir verdi. Allah seni ne yapmasın ya. Çok güzel. Artı bir de bitiyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şimdi abi ben pas atacaktım ama. Pas atmak için. Tamam şimdi arkadaşlar bitti. Maçımız bitti arkadaşlar. Umarım ben hemen bitirmeyeceğim videoyu. Daha iki dakikamız daha var. Evet arkadaşlar ya şöyle gidiyorum ya. Ha, çok güzel. Pili on beş kaldı. Aa vay be. Şimdi arkadaşlar sözleşme geldi mi? Sözleşme gelmesin. Sözleşme gelmesin işte bu.
bin G P veriyordu her zamanki gibi. Canımız, ciğerimiz, ölen, olan. Yani bu e, ne anlatıyorum oğlum ben? Tamam, şunu alalım, şunu da. Şunu da aldıktan sonra şunu da alalım. Şunu da şunu da şey şey. Şuradaki başarımızı da alalım arkadaşlar. Başarı gelmiş. Da, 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 da. Oha lan, ben ne kadar şanslıyım. Tamam, şimdi oyuncu alabiliyorum. Ona bakacağım da yirmi beş bine herhalde alabiliyorduk oyuncu. Ben öyle hatırlıyorum. Bir dakika. Temsilci. Normal. Aynen yirmi beş bine oğlum. Hiç bin daha şey. Yani bana kaleci çıksa çok iyi olurdu. Lan oğlum bas şuna. Alamıyor mu? Hı. Hangi kaleciler var bakayım mı? Şöyle. doksan birlik bir tane var. seksen sekizlik şu var. Bu kaleciyi ben biliyorum. Bu benim. Heh. Tamam. Benim şu an kalecim var mı burada? Aynen var bak. seksen altı bu. Peki eski kalecim var mı? Eski bir tane kalecim vardı. Üf nasıldı be? Var ya. Var mı o? Ana burada lan üf. Kral adam duruyor ya. En eski bir kalecim vardı. O da duruyor mu? Ama var ya o ne şutlar tutardı be. Ha yok, yetmiş sekize kadar az. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı önemli değil. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.